Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on dört model Renault Scenic. Aracımızın orijinal TomTom ekranının yapısını içerisine özel bir cihaz uygulaması yaptık. Yaptığımız işlem şu şekilde: aracın orijinal TomTom ekranı kısmındaki ekranı çıkarıp buraya bir Android cihaz entegre ettik. Herhangi bir kesme biçme olmadan ilgili kısma birebir oturuyor yapı itibariyle. Bu birinci konuydu. İkinci konu, direksiyon kontrollerini cihaz üzerinde çalıştırdık. Üçüncü konu, bu araçların orijinallerinde geri görüş kamerası var. Olmayan modellere kamera da ekleyebiliyoruz. Tekrar geri vitesine çıkalım. Geri vites alıyoruz. Orijinalinde kamera varsa kamerayı da çalıştırıyoruz. Kamerada var olan trajet desteği de sorunsuz bir şekilde ekrana taşınmış oluyor. Boş ya da ileri vites aldığımız zaman otomatik devreden çıkıyor. Eğer araçta kamera yoksa kamerada entegre edebiliyoruz. Orijinal C D radyo ilgili kısımda konum manken olarak kalabiliyor. Dileyen kullanıcılar için buraya bir C D radyo takmak için kullandığımız çerçevenin içerisine bir ceplik yapısı da oluşturulabilir. Araç iki bin on dört model Renault Scenic yedi inç cihazımızı biraz önce belirttiğim şekilde montajını gerçekleştirdik. Direksiyon kumandalarına geçmeden önce araca neler kazandırdı cihazımız? Bir, radyo kısmı. Pardon. Birinci olarak radyo kısmı. İkinci olarak dahili navigasyon ya da internet paylaştırıldığı zaman Google Play Store hesabı üzerinden kurulabilecek Google haritalar ya da farklı uygulamalar yine kullanılabilir. Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefonda müzik aktarımı için Bluetooth altyapısı harici mikrofonda ilgili kısma bıraktık. Böylelikle telefon görüşmesi kalitesi de en üst seviyede olacak. U S B'ler üzerinden videolar ve M P üçler açılabilir. Direksiyon kumandasına da örnek gösterelim. Ses açma, ses kısma, şarkı geçişleri ileri geri sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Bir tuş direkt Bluetooth yapısına geçiyor. Bir tuş da equalizer yapısını çalıştırıyor. Ses açma, ses kısma, komple ses kısma, bunlar sorunsuz bir şekilde çalışmış oldu. Yine aynı U S B'ler üzerinden videolar da açılabilir cihaz üzerinde. Bir de örnek gösterelim videoya. Ses açma, ses kısma, komple ses kısma yine U S B'lerde de sorunsuz bir şekilde çalışmış oluyor. Cihazımız başka neler yapıyor? Android tabanlı olduğu için Play Store hesabı üzerinden kurulabilecek birçok uygulamayı ilgili alana taşıyor. Cihazımıza internet paylaştırıldığı zaman da sorunsuz bir şekilde kullanır. Aynı zamanda bu cihazımızda kablosuz CarPlay özelliği de var. Apple telefonumuz şu anda kablosuz olarak bağlı. Spotify'a geçelim. Bir müzik açalım.
You give us fever. When we kiss, feel
Ses açma, ses kısma yine çalışır sorunsuz bir şekilde. Yine şarkı değiştirme tuşları da çalışır. Şu an ekranda değiştiriyorum, görüyorsunuz. Arkadaşım direksiyon kumandasını da göstersin. Böylelikle direksiyon kumandasında sorunsuz bir şekilde çalıştığını görebiliyorsunuz.
all the leaves are brown and the sky is gray.
Araçtaki var olan müzik kalitesinde cihazımızın çıkış değerleri sayesinde daha iyi bir seviyeye ulaştırmış olduk. Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor? Android on işletim sistemi var. dört gigabayt RAM, altmış dört dahili hafıza, dört çekirdekli bir cihaz. Kablosuz CarPlay ve biraz önce saydığım birçok özelliği içerisinde barındıran ekran kalitesi I P S, yirmi dört altı yüz I P S ekrana sahip. I P S ekran olmasının avantajı hem dokunmatik hassasiyeti, hassasiyeti yüksek, hem değişik açılardan bakıldığı zaman görüntü kaybı yaşatmıyor. Bir de bu a-, e, aracın özelinde cihaz yatık durduğu için aşağıdan yukarı doğru, yani şu anda sürücü koltuğunda ya da farklı açılardan bakıldığı zaman kesinlikle ekrana hakim olacaksınız. Herhangi bir sorun yaşamaksızın. Bu tarz araçlardaki en büyük problem cihazın içerideki o açısından dolayı eğer ekran kalitesi I P S değilse problemler yaşanabilir. Araç iki bin on dört model Renault Scenic, Renault Scenic. Android cihazımızı problemsiz bir şekilde entegre etmiş olduk.